Arkadaşlar Bilkent'teyiz. Utku Özkan'la beraberiz. Sevgili Utku, önce bölümünü söyle.
Merhaba, ben endüstri mühendisliğinde okuyorum.
Nasıl? Güzel mi Bilkent?
Bilkent arkadaşlar çok güzel. Yani eee, çok beğendim.
Beğendin mi? Ama Ankara soğuk.
Hocam soğuk ama güzel.
<laughs> Güzel diyorsun.
Yani
Peki çok kısaca bu sene sınava girecek arkadaşlarına bir şey önermek istesen en önemli ne önerirsin? Ne söylersin onlara?
arkadaşlar kendiniz olmaktan vazgeçmeyin. Sınav için başka biri olmaya çalışmayın. Kendi özünüzü unutmayın ve ne istiyorsanız onun için çalışın.
Diyor ve burada tabii ki benim temel bilimlerle ilgili söylediklerimin hepsini bir tarafa bırakın. Çünkü burada Utku gerçekten doğru şeyler söyledi. O konuda söyleyeceklerimiz de var. Teşekkür ederim.
Rica ederim hocam.
Evet, Berfin eski Bekosistemlerden geçen yıl başarı hikayesi de çektik kendisiyle. Berfin uluslararası ilişkilerde okuyor. Bilkent'i çok sevdiğini söylüyor. Berfin, Bilkent'i biraz anlatır mısın bize? Kısaca.
Eee, Bilkent birazcık zor.
Zor. <laughs>
Eee, acı çekmeye de hazır olun ama en azından Y K S senesindeki gibi istemediğiniz bir şey için değil de e, sevdiğiniz bölümde, mutlu olduğunuz bir yerde acı çekeceksiniz.
Ha, böyle güzel. Bu acıyı çektiğimiz yere göre değişiyor.
Evet.
Peki bu acı çekmekten bahsetmişken bu yıl sınava girecek arkadaşlarına birkaç cümleyle seslenmek istesen.
Eee, evet. E, belki birkaç aydır, belki yıllardır çalışıyorsunuz. Son birkaç ay kaldı. Sıkın dişinizi.
Bu kadar.
Ee, eğer şimdi bitirmezseniz seneye tekrar çalışmak zorunda kalacaksınız.
Zorunda kalacaksınız. Aynı şeyleri sürekli çalışmak da değil mi?
Evet.
Kötü bir şey. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Melih Tezcan'la beraberiz arkadaşlar. Bilkent Endüstri'den. Melih, Bilkent'i beğendin mi?
Bilkent çok güzel hocam. Tamam, bir İstanbul gibi denizimiz yok ama Ankara'nın da ayrı bir güzelliği var. Özellikle Bilkent'in.
Evet.
Ee, eğitim eğitim kalitesi özellikle çok güzel.
Peki yani yeni gelmene rağmen bu kaliteyi nasıl böyle hemen?
Hocam hazırlıktayım ben şu anda ama yani hazırlıkta aldığımız şeyden, e, İngilizce eğitiminden özellikle belli oluyor şey.
Çok zor diyorlar.
Zor, bayağı zor. Yani ben şeyde e, pek sözel zekam pek yani sayısal zekam kadar gelişmiş olmadığı için biraz zorlanıyorum dilde.
Evet. Zorlanıyorum.
Geçen sene bu kadar zorlanmıyordum.
Ama halledeceğim.
Tamam. Evet, halledeceğim.
Canlı yayınlardan hatırlıyor musunuz Melih Tezcan arkadaşlar? Evet, hatırlayın. Melih, peki bu sene sınava girecek arkadaşlarına birkaç cümleyle bir şey söylemek istesen.
Hocam düzenli çalışsınlar, hiçbir zaman vazgeçmesinler. Yani zafer çalışanlar hocam.
Sonuçta zafer aynen bırakmayanlarıdır. Çok teşekkür ederim.
Kendini tanıt arkadaşlarına, sonra da Bilkent Üniversitesi ile ilgili düşüncelerini alalım.
Tamam. Benim adım Gökşin Özdinç, C T S bölümündeyim, Bilkent'teyim.
G T S'in açılımını söyle.
Hocam, e, Computer Techniques and e, Information Systems.
Türkçesine.
<laughs> Şimdi Türkçesine çevirdiğimizde daha farklı oluyor çünkü ismini değiştirdiler.
Hocam adı değişmiş. Bilgisayar teknolojisi diye başlıyor.
Evet.
E, tamam, tamam.
Değişmiş.
Evet. Yani evet.
Yani ben zaten izleyenlerin hepsi biliyor o bölümü.
Evet.
Sen merak buyur.
Yani kısaca bilişim sistemleri hocam yani.
Mutlu musun? Peki.
Hocam daha hazırlıktayım ama seçtiğim bölümden dolayı çok mutluyum.
Heh.
Yani çok isteyerek yazdığım, çok istediğim bir şeydi.
Üniversiteden dolayı mutlu musun?
Üniversiteden dolayı çok mutluyum. Zaten Bilkent benim için bir takıntı gibi bir şeydi. Çok istiyordum Bilkent'te olmak.
Heh. İyi, çok şükür, güzel oldu.
Hani kampüsü olsun, hocaları olsun, hazırlıkta verdikleri eğitim olsun. Gerçekten hani çok memnunum.
Peki bu sene sınava girecek arkadaşlarına neler söylemek istersin?
Hocam spesifik olarak bir şey söylemek istiyorum. Çünkü genel olarak öğrenciler paragraf çözme konusunda çok şey oluyorlar. Her gün çözmek istiyorlar. Ama bana güvenin, Bekir hocamı dinleyin. Gerçekten paragraf konusunda Bekir hocamın dediklerini yapın. Hani kendi Türkçe netim iyi geldi hocam. otuz yediye üç geldi. O yüzden hani Bekir hocamı dinleyin.
Maşallah. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Sağ olun hocam.
İsmim Özbey, ben de C T S bölümündeyim. Hazırlıktayım şu an.
Nasıl, mutlu musun?
Ya mutluyum. Bilkent çok ayrı bir yer. Yani Ankara'da değil gibi. Ankara'nın dışında bir şehir gibi.
Değil.
Çok güzel.
Okul ortamından, yurt ortamından.
Yani
Mesela yurt nasıl? Yurt güzel mi? Yurttan memnun musun?
yani <laughs> kötü değil. Çoğu yerden iyidir.
Evet.
Yani olabilecek en uygun fiyata aslında kalabileceğiniz en iyi yerde kalırsınız Bilkent'in yurtlarında.
Peki e, zor.
Zor. Yani yurt yaşamı da zor, hazırlık da zor, Bilkent de zor.
Hazırlık da zor. Hep zor. Çok zorlanıyorum. Çok zorlanıyorum.
Hava da çok soğuk. Evet, hava da çok soğuk.
<laughs>
Bilkent biraz da soğuk, onu da bilip gelin.
Peki bu sene sınava girecek arkadaşlarına neler söylemek istersin?
Ya çaresiz hissetmeyin. Her zaman bir yolu vardır. Her yolun bir çıkışı vardır.
Diyorsun. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Kendini tanıt, Bilkent hakkında konuş.
Merhabalar arkadaşlar. Kanalda videom var zaten. Ee, şu anda Bilkent Makina'da birinci sınıfın ikinci döneminde okuyorum. Önümüzdeki dönem ikinci sınıfın birinci dönemi olacağım. Irregular öğrenciyim.
Ha. Şey, hazırlığı erken bitirdiğin için.
Ee, hazırlığı yarım dönemde bitirdiğim için öyle.
Ya işte bak zor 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 diyorlar ama görüyorsunuz arkadaşlar, erken bitirenler de var.
Bitiyor arkadaşlar. <laughs> Yani neredeyse yarıladık yani bölümü de.
Yani bir peki Bilkent hakkında ne söyleyeceksin? Mutlu mesut musun?
Bilkent'te mutluyum hocam. Gayet güzel. Dersler bu dönem makine dersim olmadığı için bir ayrı mutluyum. Çok kolay gidiyor. <laughs> Ama makine dersi olsa işler tabii daha zor oluyor.
Ha, biraz daha zorlaşacak.
Evet, projesi var, şeyi var bunların.
Anladım. Peki bu sene sınava girecek arkadaşlarına neler söylemek istersin?
Arkadaşlar çalışmaya devam edin. Yani umarım istediğiniz yerler gelir. Gelmezse de dünyanın sonu değil. Ama gelecektir. Siz çalışmaya devam edin. Dediğim gibi bir yanınıza çalışma arkadaşı bulduktan sonra işler akıyor.
Her şey.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederim.